S bin R R daha önce hiç var olmadığı süper spor segmentine ilk girdiğinde bile rakiplerinin tamamından daha donanımlı ve daha teknolojikti. Bu özellikleriyle segmentindeki kullanıcılara ilkleri yaşatan model bugün karşımızdaki son versiyonuyla yine oldukça donanımlı. Pistte kullanılabilen ve tur zamanı ölçebilen M G P S zamanlayıcı, M kanatlar, M şasi kiti, tüm sürüş modları ile bağlantılı çalışabilen yarış A B S'si, düşme sensörü ve hazır ters vites altyapısı, M hafif akü gibi pist kullanımı için oldukça önemli olan özelliklerin S bin R R'da standart olarak sunulduğunu belirtelim. Bunun yanında gidon amortisörü, kaydırmalı debriyaj, A B S Pro, sürüş modları Pro, L E D farlar gibi yüksek donanım özellikleri de S bin R R'da sürücüye standart olarak sunuluyor. S bin R R'ı özellikle pistte kullanmak isteyen kullanıcılar için özel bir paket sunulmaktadır. Kullanıcılar bu modeli tercih ederek pist için yapacakları setup'ı bu model üzerinden oluşturabilirler. Diğer iki renk olan Bluestone Mavi ve M Motorsport renkleri ise dinamik paket ve yarış paketi ile tam dolu olarak sunulmaktadır. Dinamik damping kontrol gibi motosikletin ön ve arka amortisör sertliğini elektronik olarak anlık ayarlayabilen sistem, ısıtmalı elcikler, uzun yolculuklarda konfor sağlayan otomatik hız kontrolü, daha az bakım gerektiren M zincir, spor susturucu ve lastik basınç ölçer gibi özellikler bu paketlerle standart olarak gelir. Ayrıca M paketiyle birlikte kullanıcılar hafif alaşım ya da karbon jant seçimi yaparak motosikletlerini oluşturabilirler. Full karbon parçalardan oluşan karbon paketi ya da M manetlerden oluşan M billet paket de kullanıcılar tarafından seçilebilir. S bin R R'da kokpitte altı buçuk inç boyutundaki T F T ekran yer alır. Sürüş modlarını, viraj A B S'sini, çekiş kontrolünü, motor freni ayarlarını ekran üzerinden kolaylıkla yönetebilirsiniz. Ekran aracılığı ile pist ayarlarınızı kişiselleştirebilirsiniz. S bin R R iki bin yirmi beş yılı ile birlikte artık sürüş modlarında Race Pro modları ile geliyor. Kullanıcı pistte kullanmak istediği tüm kişisel ayarlarını bu modlar aracılığıyla yapabiliyor. Çekiş kontrolünden fren dağılımına, hassas kayma kontrolünden ön teker kontrolüne kadar tüm ayarlar kullanıcının istediği gibi kişiselleştirilebiliyor. Yeni kayma kontrolü ile pistte motosikleti sürmek tıpkı bir konsol yarış oyunu oynamak gibi. Yeni M kısa gaz kolu S bin R R için tamamen yeni bir özellik ve World Superbike'da yarışan motosikletimizde kullanılan teknoloji ile aynı çalışıyor. Sürücüler özellikle pistte gaz verirken bileğini tutmak ya da çok fazla döndürmek zorunda kalmadan konforlu bir ivmelenme sağlıyor. Daha önce yetmiş iki derece dönebilen gaz kolu artık altmış derecede full potansiyeline ulaşıyor. Anlatırken bile bitmek bilmeyen tüm bu donanımların tamamı S bin R R ile senin keşfetmeni bekliyor.